Sıcak ve daha Temmuz ayının başındayız. Önümüzde koca bir Ağustos ayı var. Diyarbakır'da sıcaklık 45 dereceyi buldu.
Herkesin elinde su şişesi, gölge alanlar insanlarla dolu. Güneydoğu'dakiler bunaltıcı sıcaklardan muzdarip. Diyarbakır'da termometreler 45 dereceyi gördü. İnsanlar evde duramaz hale geldi.
Günün her saati bunaltıcı bir sıcaklık var. Hal böyle olunca evlerde de durulamıyor. İnsanlar parklara akın ediyor ve her ağacın altındaki gölgelik alanlarda zaman geçirip o sıcaktan korunmaya çalışıyorlar.
Sadece pencere kapı açıyoruz, yani elektriklenme oluyor. Onun dışında bir serinlik göremiyoruz. Klima da zararlı olduğu için onları da açamıyoruz. Yani o şekilde idare etmeye çalışıyoruz.
Parka geldiniz.
Evet, parka geldik. Bunu aldık artık içeride biraz kendimizi dışarı atalım dedik.
Parklar, gölgelikler kalabalıklarla doldu. İnsanlar sıcaktan korunmaya çalışıyor.
Sıcaktan korunmak için bolca su kullanıyoruz, yani yıkanıyoruz. Mendil var, ıslatıp boynumuza, alnımıza falan koyuyoruz.
Diyarbakır'da gün ortasında termometreler 43 dereceyi gösteriyor. Hava oldukça bunaltıcı. Çocukların adresi ise Anzele Parkı. Buradaki süs havuzuna girerek tehlikeye rağmen serinlemeye çalışıyorlar.
Havalar sıcaktır abi. Bize geliyor, havuza giriyor. Zengin havuzlara gidemiyor. Bizim de paramız yok. Bize geliyor, burada yüzüyor.
Ben buraya belediye başkanına seslenmek istiyorum. Burasını daha da güzel yapsınlar. Mesela elbisemizi değiştirme yeri, mesela güneşlenme yerini istiyorum.
Yaz aylarının aşırı sıcak geçtiği bölge kentlerde yaşayanlar yeşil alanlara akın ediyor.
İlk fırsatta hemen bir su bulunca altına giriyoruz. Korunmaya çalışıyoruz ama şu bir gerçek, daha çok yeşile, daha çok ağaca ihtiyacımız var. Zaten mevsimlerin bozulmasının sebebi de bu, yeşilliğin azalması. Bu konuda belediyelerimizin ve yerel yönetimlerin daha böyle proje bazlı çalışmalar yaparak yeşillikleri artırması lazım. Bu sıcaklarla ancak böyle baş edebiliriz.
Uzmanlar özellikle güneş ışınlarının dik olduğu saatlerde dışarı çıkılmaması konusunda uyardı.